Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda size hangi serileri çekelim diye video tanıtımı yapacağım. Daha doğrusu oyunları tanıtacağım. Ee, bu var. Tomb Raider dokuz bildiğiniz üzere. Ee, Mount Blade Warband var. Ee, bir de arkadaşlar e, Play Store bir yerden anca indirmek zorunda kaldığım için böyle yapıyorum. Bir de bu arada P E S orijinal değil. Amazing Spider-Man, Örümcek Adam var. GodMode. Bunu da bilmiyorum artık, bir oyundu. Böyle silah milah ne güzel. Bu G T A San, G T A var. Far Cry üç var. Ben bilmiyorum, buna başlayabilirim. Bakayım, Left dört var. Evet arkadaşlar, Left dört dört iki belki oynayabilirim. Ya da siz ne isterseniz onu oynayacağız işte. Metin iki var. Başkasına geçelim. Ee, Counter Strike Extreme, Minecraft'ları geç. Mount Blade S iki, bunlar da geç, bunlar online. Ma Bir dakika arkadaşlar, arkadaşlarımla oynadığım için serverlar var. Ee, işte Most Wanted var. Call of Duty iki var. Evet arkadaşlar, siz hangisini beğenirseniz onu oynayacağım. Bu arada bu videom çok kısa olacak çünkü fazla bir şey de yok. Ee, e, bunun içinde ne varmış? bir yedi iki. Evet arkadaşlar, Skill S iki. Ya videolarını çekebilirim yani, oyun oynanış videolarını. Bazen şunda güzel sahneler oluyor, onları da çekebilirim. Ee, başka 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 bir şey yok. Yani bugünlük bu bu kadar yani. Ve kamerayı açmayı deneyebilir miyim? Deneyemez. Deneyemem. Evet arkadaşlar, bu bu kadar. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Sınavlarımdan vakit bulabildiğim kadar çekeceğim. Sınavıma çalışacağım. Ayrıyetten şey çek, video çekeceğim falan filan işte. Ne kadar vakit bulursam yapacağım onu işte. Şunu da silelim. Evet arkadaşlar, e, siz bu videonun altına yorumlarınızı yazarsanız ben hangi oyunlar çekeceğimi de altına yazarım videonun. Onları zaten yazacağım, mecburum. Hangi serileri çekmemi istediğinizi ya soracağım, şey yapacağım falan. Kendi face'imi de yaz, yazayım. Sil şunu. w w w nokta facebook facebook nokta com slash nerede lan? Slash nokta sıfır. Arkadaşlar Facebook adresim de bu. Edit format font.
Bilgisayar neden kasıyor diye soracak olursanız Gold bunda yetmiş iki yap. Build nokta sıfır. Evet arkadaşlar. Yani bu kadar. Nokta sıfır. YouTube, YouTube, YouTube zaten bunu izleyince göreceksiniz. kırk sekiz yapalım. Tam sesin. Nokta sıfır. Adım Onur. Adım Onur. Merak ederseniz. Ee, o yaşım da sorarsanız yaşım on beş. on beş. on dördünü de çaktırmayın. Ankara, Ankara altında da arkadaş eklesin. Espri tabii ki de bu. Ee, şimdi bu kadar işte, bunları geçelim. Facebook. Bunu arkadaş ekleyebilirsiniz. Ee, e, sayfam yok daha. Sayfayı sıfırdan açacağım. Yani başkasının sayfası falan filan olmayacak. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yani